Arkadaşlar hepinize merhaba. Gitarteknikleri.com'a hoş geldiniz. İsmim Erdem Birgül, Sattas grubunun gitaristini yapıyorum. Bugün size kendi alanım dışında bir <laughs> enstrümanla tanıtım yapacağız. Emrah'ın ricası üzerine. Şimdi bu elimde gördüğünüz gitar Takamine diye yazılan Takamine markasının G124 klasik gitarı. E, Takamine biliyorsunuz epeyce güzel gitarlar üreten, oldukça da ünlü bir firma ve pahalı gitarlar üreten bir firma. Fakat bu elimde gördüğünüz Takamine'nin en uygun modeli olan G124 modeli. E, elimize ilk aldığımız andan itibaren yani şunu hissediyoruz ki gitar oldukça dolu bir sound'a sahip ve oldukça güzel bir ağaç kullanılmış. Bunu hemen fark etmek mümkün. Ben çok beğendim gitarı. O yüzden özellikle birazcık da tanıtmak istedim. Hemen parça tanıtımına geçelim. E, akort kulakçıkları inci ve altın kaplama olarak dizayn edilmiş. Oldukça başarılı. Kesinlikle akordu en ince şekilde algılayacak şekilde dizayn edilmiş. Bunun dışında ön taraf ladin ağacı ve geri kalan her yerde de maun kullanılmış. Sadece klavyenin üst tarafında yine çoğu gitarda tercih edildiği gibi rosewood yani gül ağacı kullanılmış. E, Klasik gitarlarda normalde elektro gitar veya akustik gitarlarda olan içerideki sap demiri genelde olmaz. Fakat bu gitara bir sap demiri de konmuş. Bu neyi sağlıyor? Bu gitarın sap ayarını da yapabilmenizi sağlıyor. E, yani telin yüksek, gerçi sap demiri telin yüksekliği için kullanılmaz. Yani yükseltip alçaltmak için kullanılmaz. Fakat klasik gitarda burada elektro gitarda olduğu gibi saddle olmadığı için tel yüksekliğini birazcık saptan ayarlıyoruz. Gitarı ilk elimize aldığımızda birazcık teller yüksek gibi ancak bunun ne gibi faydaları var, ne gibi zararları var birazcık ondan bahsedeyim. Tellerin yüksek olması demek tabii ki birazcık basma zorluğunu arttırıyor ama kesinlikle bir cızlama veya herhangi bir sizi rahatsız edecek bir sesin varlığı yok. Şöyle, bu arada şunu söyleyeyim. Eğer elinizle çalıyorsanız, parmakla çalıyorsanız veya tırnağınız yoksa yani elimizin şu parmak kısmımızla çalıyorsanız cızırtıları anlayamazsınız. Bu yüzden cızırtıyı test ederken e, pena ile test etmenizi öneririm. O yüzden ben gitarın birkaç pozisyonda bütün notalarına basarak size ses rengini veya cızırtının olup olmadığını birazcık anlatmaya çalışacağım.
Gördüğünüz gibi ilk pozisyonda, genelde zaten cızırtı ilk pozisyonlarda olur. Herhangi bir cızırdama yok. Tellerin yüksek olması biliyorsun, yani mantık olarak ilk pozisyonlarda teller daha alçak, ilerledikçe teller birazcık daha yüksekleşecektir. Fakat telleri eğer alçaltırsak teller sapa daha yakın olacak, cızlama e, riskimiz artacak ve gitarın bu sustain dediğimiz, yani sesin doluluğu, yani groove'u daha azalacaktır. O yüzden elektro gitarda, akustik gitarda da ve klasik gitarda da birazcık tellerin yüksek olması tonun kuvvetliliği açısından önemlidir arkadaşlar. Bunun dışında yani klasik gitarla çok fazla ilgili söylenecek bir şey yok. Penayla ve penasız ayrı ayrı renklerini duyun diye bir iki örnekler vereyim. Tabii klasik gitar normalde biliyorsunuz penayla çalınmıyor ama e, yeterli kalınlıkta, yeterli yumuşaklıkta bir pena olursa çalınabilir. E, örnek verilecek olursa hani ilk önce elimle çalayım, örnek vereyim. Gibi veya çok dolu, gerçekten sesin çok mükemmel geldiği, çok yani harika bir gitar. Yani ucuz bütçeye, uygun bütçeye hitap edebilecek üst kalitede bir gitar. Bir de penayla örnek vereyim.
Özellikle üst tellerde yani kesinlikle herhangi bir cızırdama, böyle sesi yani sizi rahatsız edecek herhangi bir şey rastlamanız kesinlikle mümkün değil. Ki yani oldukça sert Just ile çalıyorum şu anda ve oldukça sert tuşuyla çalıyorum. Ona rağmen ses çok güzel ve dolu. Bunun dışında tabii kullandığımız mikrofon ve ekipmandan da biraz söz etmek istiyorum. Neumann marka mikrofon kullandık. Bu gerçekten yani noktasından virgülüne kadar bütün frekansları çok kuvvetli algılayan bir mikrofon. Kondenser mikrofon aktif. Bunu kullandık ve şu gördüğünüz açıda gitarın tam kalbine denk gelecek şekilde pozisyon aldı. Onun dışında söylenecek başka bir şey yok. Gayet güzel, kullanışlı, uygun bütçeye tekrar dediğim gibi hitap edebilecek tarzda bir enstrüman. Gönül rahatlığıyla sahip olabilir. Sahilde gecelerin keyfini çıkartabilirsiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere.